Başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Geçen yazdı. Bir akşam macera arayışıyla başlayan bir gece hayatımın dönüm noktası oldu. Saat 1:30 sıralarında kuzenim Can'la sessizce evden ayrıldık. Köyde gece vakti dışarı çıkmak pek alışıldık değildi. Bu yüzden kimseye görünmemek için köy yerleşiminden uzak, sık ağaçlarla çevrili ormanlık alana doğru 2-3 kilometre kadar yürüdük. Amacımız sessizce vakit geçirmekti. Orman yolunun ortasına geldiğimizde hava aniden ağırlaştı. Gök gürledi ve hemen ardından yağmur başladı. İlk damlalar yerini kısa sürede şiddetli bir sağanağa bıraktı. Sırılsıklam olmuştuk. Can'la birbirimize baktık. Çaresizce en yoğun dalları olan büyük bir çam ağacının altına sığındık. Fırtınanın en şiddetlisinden korunuyorduk ama yine de titriyorduk. Tam o sırada ağaçların ve şiddetli yağmurun ötesinde yaklaşık 100 metre kadar ileride bir şey fark ettim. Bir evin içinden sızan soluk, sarı bir ışık hüzmesi. Can anında gerildi. "Oraya gitmeyelim," diye fısıldadı. "Burası yıllardır kimsenin girmediği, terk edilmiş, ürkütücü bir ev." "Işık yanıyor Can," diye itiraz ettim. Kendi sesimi bile zor duyuyordum. Birileri sığınmış olabilir ya da en azından çatısı vardır. Yağmurdan korunabileceğimiz tek yer orası. Israrlarıma dayanamadı. Onu kolundan tutup o harabeye doğru sürükledim. Ağaçların arasından eve 10 metre yaklaştığımızda pencerenin önünden geçen soluk bir gölge gördüğümü düşündüm. Ama yağmurun şiddeti görüşümü engelliyordu. Evin çürümüş ahşap kapısını zorlayarak içeri girdik. İçerideki ağır, küf ve ıslak toprak kokusu bizi karşıladı. En azından yağmurun uğultusu biraz kesilmişti. Zemin ıslak yapraklarla kaplıydı. İçeride ışık yoktu. Dışarıdan gördüğüm şey büyük ihtimalle bir yansımaydı. Tam rahat bir nefes alacakken Can aniden kolumu sıktı. "Abi," dedi, sesi titriyordu. "Bir ses duydum." "Ne sesi?" dedim kulaklarımı zorlayarak. "Ağlama sesi." İlk başta ben hiçbir şey duymadım ve ona saçmalamamasını söyledim. Ama 10-15 saniye sonra o sesi ben de duydum. Bu bir bebek ağlaması gibi değildi. Daha çok derin bir ıstırabı taşıyan, hıçkırıklı, kesik kesik bir kadın ağlamasıydı. Ses evin zemininden, bodrum katından geliyordu. Can'la göz göze geldik. Yüzü panikle bembeyazdı. Gözleri korkuyla büyümüştü. Gizemli sese doğru birbirimize tutunarak ilerledik. Bodrum katına inen merdivenin en üst basamağında durduk. Kapı eski ve çürümüştü. Can elimi bıraktı ve titreyen parmaklarıyla kapıyı yavaşça araladı. Bodrumdan gelen soğuk ve nemli hava ile o kederli ağlama sesi yüzümüze çarptı. Can daha fazla dayanamadı. Gözümün önünde öylece kaçıp gitti.
"Can, dur" diye fısıldadım ama beni duymadı. Orada tek başıma kalmıştım. Kalbim deli gibi atıyordu ama o ağlama sesinin yaydığı inanılmaz bir gizem beni kendine çekiyordu. O ağlamanın arkasındaki sebebi öğrenme arzusuyla mantıksız bir merakıma yenik düşerek karanlığa adım attım. Merdivenler çürüktü, tahtalar ayaklarımın altında gıcırdıyordu. Bodrum katına indiğimde ortam daha da soğuktu ve yoğun bir küf kokusu vardı. Ağlama sesi şimdi hemen yanı başımdaydı. Bir köşeye baktım. Dizlerinin üzerine çökmüş, sırtı bana dönük bir silüet gördüm. Bu bir kadındı. Saçları dağınıktı ve şiddetle titriyordu. "İyi misiniz?" diye fısıldadım. Sesim çok zayıftı. Kadın yavaşça hareket etmeyi bıraktı. Omuzları durdu ve ardından yavaşça bana doğru döndü. O an keşke meraktan ölseydim de o yüzü görmeseydim diye düşündüm. Kadının yüzü korkunç bir şekilde dağılmıştı. Sanki etleri çürümüş, gözleri yerlerinden kaymış gibiydi. Ağzı olması gerekenden çok daha geniş, karanlık bir boşluktu ve oradan hala sessiz hıçkırıklar geliyordu. Kadın gözlerini bana dikti. O dağılmış yüzün ifadesizliği, sesi olmayan ağlamasıyla birleşince beynimde bir şok yarattı. Vücudumun kontrolünü kaybetmiştim. Bir saniye bile durmadım. Başımı çevirmeden can havliyle merdivenlere koştum. Çürük tahtalar umurumda değildi. Düşe kalka yukarı çıktım ve evin kapısından fırladım. Ormanın içinden fırtınaya rağmen deli gibi kendi evimize doğru koştum. Sadece kaçmak, o yüzü unutmak istiyordum. O gün şansımıza arka kapıdan görünmeden eve sızmayı başardım. Kapıyı sessizce kilitledim. Nefes nefese, kalbim hala çılgınca atarak Can'ı aradım. Seslendim ama cevap yoktu. Bütün evde onu aradım. Yoktu. Korkuyla yatağıma yığıldım. Olanların şokunu atlatmaya çalışıyordum. 20 dakika kadar sonra biraz sakinleşince Can'ın odasını kontrol ettim. Kapı aralıktı. Can'ı yatağında, battaniyenin altında şiddetle titrerken buldum. Gözleri fal taşı gibi açıktı ve tavana bakıyordu. Ne zaman geldiğini, nasıl girdiğini bilmiyordum. "Can, iyi misin?" diye fısıldadım ona dokunmaya çalışarak. Bana baktı ama dudakları kaskatı kesilmişti. Konuşmuyordu. Ne kadar zorlasam da tek bir kelime bile edemiyordu. Dilini yutmuş gibiydi. Gözlerinde bodrumdaki o kadının yüzünün kalıcı izi vardı. Doktorlar travma geçirdiğini, beynindeki bir bariyerin sesi kestiğini söylediler. O günden sonra kuzenim bir daha hiç konuşamadı.
Geçen yaz kuzenimle beraber tatil amaçlı Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlı Hasanpaşa köyündeki anneannemi ziyarete gitmiştik. Kaldığımız evin çevresi tamamen ormanlık alanla çevriliydi. Bizim evle beraber sadece 4 ev daha vardı ama hepsi birbirlerinden çok uzaktaydı. Aralarında kilometrelerce mesafe vardı. Köyün bu izole yapısı ve ormandan gelen ufak, açıklanamayan sesler bizi başından beri rahatsız ediyordu. Her akşam güneş batınca evin sessizliği bir anda ürkütücü bir bilinmezliğe bürünüyordu. O gece sanırım tatilimizin 3. gecesiydi. Saat gece yarısını geçmişti ve yatağa girmiştik. Gözümüzü uyku tutmuyordu. Evin eski ahşap yapısı en ufak bir rüzgarda bile gıcırtılar çıkarıyordu. Tam uykuya dalmak üzereyken ani bir sesle yerimizden fırladık. Biri cama vuruyordu. Ses net ve keskindi. Kuzenimle nefesimizi tuttuk. Yavaşça perdeyi araladık. Dışarıda ay ışığının zorlukla aydınlattığı bahçede mahalleden çok yakın bir arkadaşımız olan Hakan duruyordu. "Hakan'ın burada bu saatte ne işi var?" diye fısıldadım kuzenime. İnegöl merkeze yaklaşık 40 kilometre uzaktaydık. Hakan yüzünde tuhaf, abartılı bir gülümsemeyle cama yaklaştı. "Beyler, artık şu camı açın," dedi. Sesi beklenmedik şekilde yüksek ve neşeliydi. Şaşkınlığımız geçince hızla camı açtık. "Senin burada ne işin var? Bu saatte buraya nasıl geldin?" diye sorduk şaşkınlıkla. Hakan iyice cama yaklaştı ve sesi daha da gizemli bir tona büründü. "Hadi gelin, çabuk olun. Bakın ileride kim bekliyor bizi. Size sürprizim var. Yanımda kimi getirdim." Şaşkınlıktan donup kalmıştık. Hakan'ın normalde bu kadar gizemli biri olmaması bize daha da tuhaf geliyordu. Neden bu saatte bu kadar yolu tepsin ki? Ama merak ve Hakan'a duyduğumuz güven korkumuzdan ağır bastı. Üzerimize bir şeyler alıp dışarı çıktık. Dışarı çıktığımızda Hakan'ın ayakta duruşunda veya tavrında hiçbir anormallik yoktu. Birlikte ormanda yürümeye başladık. Hakan, "Az kaldı, geldik," diyerek bizi ormanda yaklaşık 45 dakika yürüttü. Orman gece yarısı sağır edici bir sessizliğe bürünmüştü. Sadece çıtırdayan dalların sesi ve bizim hızlanan nefeslerimiz duyuluyordu. Saate baktığımda gece 2.30'u geçmişti. İyice korkmaya başladık diye itiraf ettim. "Ne sürprizi bu Hakan? Neden bu kadar yürüttün bizi?" Hakan durdu. Birden sesi tamamen değişti. Artık neşeli değil, soğuk ve monotondu. "Tamam, durun. Orası."
Kuzenimle durduk. Hava aniden buz kesti. Hakan elini yavaşça uzattı ve karanlık bir noktayı işaret etti. "Şimdi," dedi. Sesi neredeyse fısıltıydı. "Yavaşça arkanıza bakın." Yavaşça arkamıza döndük. Orman yolunun üzerinde ay ışığının aydınlattığı küçük bir boşlukta gözlerime inanamayarak dona kaldım. Orada beni bekleyen kişi eski kız arkadaşımdı. Aklıma ilk gelen şey kızmak oldu. "Senin burada ne işin var bu saatte? Ne yapıyorsun? Manyak mısın?" Eski kız arkadaşım bana yaklaştı. Gözlerinde ne bir sevgi ne de bir korku vardı. Sadece boş, karanlık bir ifade vardı. Dudaklarında yavaşça, rahatsız edici bir gülümseme belirdi. "Şuna bak," dedi. Sesi artık buz gibiydi ve Hakan'ı işaret ediyordu. "Onun ayaklarına bak." Kuzenimle beraber refleksle Hakan'ın ayaklarına baktık. Şok. Az önce bizimle kilometrelerce yürüyen normal duruşlu Hakan'ın ayakları kırıktı. Ayakları, tabanları yukarı bakacak şekilde ters dönmüştü. O anda eski kız arkadaşımla Hakan birbirlerine baktılar ve kontrolsüz, tiz bir kahkahayla gülmeye başladılar. Kahkahaları yankılanarak ormanda yayıldı. Beynim bu görüntüyü işleyemiyordu. Hakan bizim en yakın arkadaşımızdı ve biraz önce bizimle normal adımlarla yürüyordu. Hareket edemiyorduk. Sanki bir kuvvet bizi olduğumuz yere çivilemişti. Onlar kahkahalar atarken figürleri yavaşça bulanıklaşmaya başladı. Kuzenimle bana son bir kez baktılar, sonra gülerek havada kayboldular. Bu bir saniyede oldu. Onlar kaybolur kaybolmaz üzerimizdeki felç çözüldü. Biz de ağlaya ağlaya arkamıza bile bakmadan eve doğru koştuk. O kadar korkmuştuk ki o 45 dakikalık yolu nasıl geri geldiğimizi hatırlamıyorum. Nihayet eve ulaştık. Kapıyı çarparak içeri girdik. Titriyorduk. Gözyaşlarımız durmuyordu. O gece uyumadık. Ertesi gün olan biteni anneanneme anlattık. O ise sakin bir ifadeyle bizi dinledi. Hikayemiz bitince bize baktı. "Oğullarım," dedi. Sesi fısıltı gibiydi. "Burada üç harfliler çok var. Onlar en güvendiğiniz kişilerin kılığına girer. Sizin zaaflarınızı, korkularınızı bilirler." Anneannemin bu kadar kolay inanması yaşadığımız şeyin ne kadar gerçek olduğunu gösteriyordu. Olayın etkisinden bir türlü kurtulamadım. Hakan'a ne olduğunu öğrenmek için ertesi gün merkeze gitmek zorunda kaldım. Hakan'ın evine gittim. Annesi kapıyı açtı ve beni gördüğüne şaşırdı.
Hakan içeride, uyuyor, dedi. Dün akşamdan beri evde. Onu görmek için mi geldin? Kafam allak bullak oldu. Dün akşamdan beri mi? Ama biz onu gece 1.30'da gördük. O bizi ormana götürdü. Annesi daha da şaşırdı. Hayır oğlum. Hakan dün akşam 8'den beri odasında. Ateşi vardı, uyuyordu. Eve girdim. Hakan odasında, yatağında mışıl mışıl uyuyordu. Ona dokundum. Ateşi vardı. Gözlerini açtı. Ne oldu abi? Neden buradasın? Diye sordu. Dün gece sen diye başladım ama durdum. Konuşmak anlamsızdı. Dün gece gördüğümüz Hakan o değildi. O, ormanda bizimle yürürken ayakları düzgündü, normaldi. Bu varlık bize en yakın kişilerin fiziki kusursuzluğuna bürünmüştü ki ona güvenelim. En yakın arkadaşımın görüntüsüyle beni en büyük zaafıma, eski kız arkadaşıma çekmişti. Bu olaydan sonra köyde bir hafta daha kalmak cehenneme dönüştü. Her gece cama birinin vurmasından korkuyordum. Her gıcırtıda irkiliyordum. O varlıklar sadece bizi korkutmakla kalmamış, aramızdaki en güçlü bağı, güveni de kırmışlardı. Artık kimin gerçekten Hakan, kimin sadece bir kılık değiştirmiş varlık olduğunu asla bilemeyecektik. Bu sürekli şüphe, o ters ayaklar ve kahkahalarla beraber zihnime kazınan en büyük lanet oldu. Tatil biter bitmez köyden ayrıldım ve o günden beri ormanlık yollarda tek başıma yürümemeye özen gösteriyorum. O yaz hayatımın en ürkütücü günlerini yaşadım. Şehirden yeni gelmiş, izole bir köyde anneannemin yanına yerleşmiştik. Köyün hemen yamacında suların hızla aktığı bir dere vardı. Bu dere köy halkı arasında lanetli dere olarak anılıyordu. Oradan gelen uğursuz çığlıkları duymayan kalmamıştı. Söylentilere göre dereye gece yaklaşan herkesin başına kötü bir şey gelmesi kaçınılmazdı. Evimiz derenin hemen kenarında olduğu için gece yarıları sudan gelen o garip seslere, uğultulara ve kesik kesik çığlıklara alışmıştık. Sesler kederli ve insana ait değilmiş gibiydi. Bir akşamüstü güneş batmak üzereyken kuzenimle beraber kapının önündeki taşlıkta oturuyorduk. Hava kararmasına rağmen içimde tuhaf, açıklanamaz bir gerilim vardı. Tam o sırada görüş alanımın kenarından çok hızlı hareket eden, parlak, titrek bir varlığın geçtiğini hissettim.
Bedenimdeki adrenalin patlamasıyla arkama baktım. Arkamda paniklemiş bir halde bizim köpek duruyordu. Köpek o parlak varlığın geçtiği yöne, yani derenin sık çalılıklarla kaplı kıyısına doğru deli gibi havlayarak koşmaya başladı. Kuzenim elinde iki fincanla kapıdan çıktı. Ona az önce hissettiğim şeyi ve köpeğin tepkisini anlattım. Kuzenimin gözlerindeki merak anında korkunun önüne geçti. "Gidelim mi?" diye sordu, sesi kısıktı. O an mantık denen şey beynimden tamamen silinmişti. Köpeğin peşinden derenin karanlık kıyısına doğru yol aldık. Hava kararmış, zifiri karanlıktı. Önümüzdeki bir metreyi bile görmek zordu. Telefonun ışığını açarak ilerledik. Cılız ışık ağaçların arasından sızıyor, gölgeleri olduğundan daha büyük gösteriyordu. İlerledikçe köpeğimizin sesi yaklaştı ama havlamıyordu. Gelen ses inanılmaz korkunç bir iniltiydi. Köpek resmen ağlıyordu. Tüylerim diken diken oldu. Kuzenim de yutkundu ama ikimiz de geri dönme cesaretini bulamadık. Birden önümüzdeki çalılıklardan hafif, metalik bir ses geldi. Sanki biri ayaklarını sürüklüyordu. İkimiz de aynı anda irkilerek sesin geldiği yeri gösterdik. Köpek bu sesi duyunca havlamayı kesti ve o yöne doğru çılgın bir hızla gitmeye başladı. Köpeğin gittiği yere dikkatlice baktık. Telefonun ışığını o noktaya tuttuğumuzda çalılıkların arasında loş bir şekilde parlayan o yaratığı gördük. Boyu bir insan boyundaydı ama şekli net değildi. Sanki etrafındaki havayı büküyor, sürekli titriyordu. Parlaklığı karanlığı itmesinden kaynaklanıyordu. Köpek onun yanına gitti. Kulaklarını dikip birkaç saniye boyunca o parlak figüre baktı. O bakış anı dehşet verici bir sessizlik anıydı. Ardından köpek dehşetle inleyerek arkasına bile bakmadan ormandan içeri doğru kaçmaya başladı. Köpeğin kaçmasıyla panikledik. O parlak yaratık ise o karanlıkta sanki önünde hiçbir engel yokmuş gibi bize doğru çok yavaş ama kararlı adımlarla yaklaşmaya başladı. Adımları düzensizdi. Öyle korktuk ki konuşamadık bile. Sadece ilkel bir hayatta kalma güdüsüyle ölümüne koştuk. Evimize vardığımızda kapıyı arkadan kilitledik ve o gece hiç uyuyamadık. Sabah olur olmaz köyde bu olayı herkese sorduk. Köylüler her zamanki gibi temkinliydiler. Bizi ciddiye almadılar. Ancak köyün en yaşlılarından biri bize yıllar önce aklını yitirmiş bir adamdan bahsetti. Adamın sık sık derenin civarında dolaştığını söyledi. Adamla konuşmamız gerektiğini söyledi.
Olayın etkisinden kurtulmak için ertesi gün o adamı bulmaya gittik. Adam köyün mezarlığa yakın izbe bir kulübede yaşıyordu. Yanına yaklaştığımızda korkuyla titrediğini gördük. Ona sadece dere ve parlak yaratık kelimelerini söyledik. Adamın gözleri aniden fal taşı gibi açıldı. Elleriyle kulaklarını kapattı ve bağırarak delicesine kulübesinden dışarı fırlayıp ormana doğru kaçmaya başladı. Tepkisi yaşadığımız şeyin bir hayal olmadığını kanıtlıyordu. Adamın kaçışı sırasında söylediği tek hece ters, ters. Daha sonra bu olayı bilen birkaç köy arkadaşımı buldum. Onlar bana adamın ve dere lanetinin gerçek hikayesini anlattılar. Yıllar önce bu adam derenin kenarında bir öğretmene aşık olmuş. Bir gece dereye yakın bir yerde buluşmuşlar. Adam tam öğretmene evlenme teklif edeceği sırada derenin kıyısında o parlak varlığı görmüş. Öğretmen de adama bakmak için dönmüş. Arkadaşım fısıldayarak devam etti. O varlık sadece parlamıyordu. Adamın anlattığına göre varlığın hemen yanında duran öğretmenin ayakları aniden 180 derece arkaya dönmüş. Tabanları tam tersine bakıyormuş. Kızcağız bu akıl almaz doğaüstü manzarayla beraber oracıkta aklını yitirmiş. Adam çaresizce sadece kaçabilmiş. O günden sonra kimseye bir şey anlatamayan adam delilikle suçlanmış ve köyden dışlanmış. Bu hikayeyi dinledikten sonra bizim gördüğümüz varlığın ne olduğunu anlamıştım. O sadece bir hayalet değildi. O, gerçekliği bükebilen, dehşeti kalıcı hale getiren bir varlıktı. Köpeğimizin o anda deli gibi kaçması, hayvani içgüdüleriyle bizi kurtarmıştı. O geceki koşumuzda ayaklarımızın normal yöne bakıp bakmadığını kontrol etme cesaretini hiç bulamadık. Ve o günden sonra o derenin yanından geçerken bile hep arkama bakıyordum. Kontrol etmeden duramıyordum. Çünkü biliyordum ki o parlak varlık sadece çığlık atmakla kalmıyor, fizik kurallarını da büküyordu. Olayın üzerinden aylar geçti ama ben hala köydeyim. Köyden ayrılmak istesem de derenin sesi beni sürekli geri çağırıyor. Evden gece tek başıma çıkmıyorum. Her sabah yataktan kalktığımda bilinçaltımdaki ilk hareketim yavaşça ve korkuyla ayak bileklerime dokunmak oluyor. Yere sağlam bastığımdan, ayaklarımın tabanının doğru yöne baktığından emin olmak zorundayım. O parlak varlık benden sadece bir anlık korku çalmadı. Benden gerçeğe olan inancımı çaldı. Artık dünyanın temel kurallarının bile bir varlık tarafından tersine çevrilebileceğini biliyorum. Her adım attığımda ayaklarımın altında bir çıtırtı duyarsam ya da bir anlık parlaklık hissedersem o an donup kalıyorum.
Dışarıdaki gölgeler artık sadece gölge değil, onlar bir sonraki kurbanı bekleyen kırmızı ışığın habercisi. Ve benim en büyük korkum bir sabah uyandığımda ayaklarımın tabanının nereye baktığını bilmemekti. Bu bilinmezlik ve dehşet o köyün lanetli deresinden çok daha derin ve ürkütücüydü.